Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda A on bir Royale Pass'la alakalı yine yeni görüntülerimiz var. Onlardan bahsedeceğim size, onları göstereceğim. Tabii bazı silah desenleri yavaştan belli olmaya başlıyordu arkadaşlar. Yine bir tanesi daha belli oldu. Hani genel manada nasıl olacağını da anlayacağız, o silah deseninin nasıl olduğunu. Ayrıca tabii yeni güncelleme ile beraber oyuna yeni birkaç bir şey geliyor. Ee, ufak, onlardan da bahsedeceğim. Onların da incelemesini yapacağız bugünkü videomuzda. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Videomuzun hemen açıklama kısmında gençler yukarıda WhatsApp International T V kanalımız var. Orada da arkadaşlar hemen şurada gördüğünüz gibi ekranda linke tıkladığınızda direkt kanalımıza atıyor. Orada da arkadaşlar normal videolarımızı paylaşıyoruz. Discord Türkiye'de kapalı olduğu için Türkiye'deki arkadaşlar WhatsApp kanalımıza da gelebilirsiniz. Buradan da hem videoları hem de güncellemeleri erken yapabilirsiniz. U C etkinliklerine katılabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Tabi Discord kullanabiliyorsanız bir şekilde yine, yine gelebilirsiniz. Discord adresimiz de videomuzun açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Şimdi tabi buraya sadece Türkiye'deki arkadaşlar değil, başka ülkedeki arkadaşlar da bizi izleyenler varsa da WhatsApp kanalımıza katılabilirsiniz gençler. Şimdi hemen bir diğeri de şöyle YouTube'la alakalı dün attığımız videolarla ilgili arkadaşlar. Dün biliyorsunuz e, bu Mythic Force'la alakalı çoğu şey netleşti. Onun videosunu atmıştık. Ona bakabilirsiniz. Bu fındık kıranlarla alakalı durumlar var. E, ekstradan burada yine eski Erangel, Premium sandık, yine malzeme sandığı, klasik sandık ve A G sınırsız kasma olayı var. Onu nasıl yapabilirsiniz? Kanalda videosu mevcut. Oraya da gelip onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bize de destek verebilirsiniz. Şimdi bunları geçtikten sonra hemen ne yapacağız tabii ki? Şöyle bir Royale Pass olayımıza başlıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir yüz seviyeden başlayalım. Setimizin şöyle bir görünüşü var arkadaşlar. Önden görünüşü. Ha, daha önce görünüş kısmı, bir saniye hemen ona bir bakacağım. Farklı bir görünüşü vardı. Yani yine aynı görünüş de aslında biraz daha değişik olan. Hemen onu da ekrana veriyorum. Bir saniye arkadaşlar. Koymayı unutmuşum şuraya ya. Hı, hemen şöyle. Şu şekilde soldaki set. Normal kırmızılı. yüz seviyede gelecek olan set. Normal önden görünüş şekli bu şekilde. Setin tamamı nasıl? Hemen onu da göstereyim. Setin tamamı da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Zaten hani set, set diyorum, e, güncelleme ve e, Royale Pass, daha doğrusu Royale Pass güllerle alakalı böyle ağırlıklı.
Teması gül diyebiliriz aslında. O şekilde. Bir de şöyle bir setimiz var. Yine gözlük. Bunun şeyi güzelmiş bak aslında. Bu gözüne takılan şey. Umarım o ayrıdır diye düşünüyorum ama saçla beraber de olabilir diye düşünüyorum. Ee, o ya kırk seviye ya da bir seviye arkadaşlar. Bu yeşilli set. Elinde de zaten pompalı silah var. Biliyorsunuz pompalı da zaten oyuna gelen silahlardan bir tanesi. A on bir Royal Pass'ta beraber. Bir diğerimiz Ace otuz iki silahı geliyordu arkadaşlar. Deseni belli oldu. Ekranda gördüğünüz gibi. Şu hemen şuradan da ufak bir açıklama yapacağım. Okla göstereyim. Şu mavi kısımla şu beyaz, şu mavi ile şu beyaz kısımlar var ya, onlar arkadaşlar sarı. Onu söyleyeyim. Yani desen genel manada sarı, sanki altın kaplama gibi bir desen. Ace otuz iki silahı yeni gelecek olan A on bir Royal Pass'ta. Ee, genel manada desen bu şekilde. Tabii bunun daha böyle net hali ortaya çıktığında onu da sizinle paylaşacağım ama silah deseni e, anlayabileceğimiz bir şekilde zaten şu anki durumunda. Hemen geçelim. M on altı A dördü zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu söylemiştik. Bu da elli seviyede yükseltilebilir olarak gelecek. Ulan bir tane M dört gelse yükseltilebilir üç seviyelik. Var ya, herhalde tarihinin oyun e, Royal Pass kısmında en böyle şeyini alır. E, patlamasını yapar diye düşünüyorum. üç seviye M dört düşünsenize. M on altı A dört değil de M dört gelse daha iyi olur diye düşünüyorum. E, M on altı A dört deseni bu şekilde arkadaşlar. Ayrıyeten scooter deseni geliyor. Araç olarak. A on bir Royale Pass logosu bu şekilde. Güllü müllü. Molotov geliyor. Molotov da yine öldürme mesajlı. Büyük bir ihtimalle bu Molotov'u arkadaşlar nereye ekleyecekler? Yani şurada Royal Pass kısmına girdiğimizde şu satın alma kısımlarında olur diye düşünüyorum. Bu öldürme mesajı değil mi? Aynen. Büyük ihtimalle burada olacak Molotov. Bir diğeri e, ekranda görmüşsünüzdür kapak resminden panda. Oyunda da zaten biliyorsunuz pandaya biniyoruz. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar, yani ekrandaki panda gibi mi olur veyahut da farklı bir panda mı olur? Onu tabii E, geldiğinde göreceğiz ama oyunun bildiğiniz üzere Royale Pass'ta arkadaşlar her modda bir araç çıkıyor ortaya. Mesela şu an mamut. Mamut deseni var değil mi? Büyük bir ihtimalle onuncu seviyede de e, panda olacak diye düşünüyorum. Panda deseni. Çünkü şu an oyunda kullandığımız ekstra araç olarak arkadaşlar panda gözüküyor. Başka bir araç gözükmüyor. Onu da buradan söylemiş olayım. Şimdi bunları söyledikten sonra tabii üç nokta altı güncellemesiyle beraber arkadaşlar oyuna da ekstradan ne gelecek? E, modda panda olduğu için eski yoldaşlar, şimdi o pandaya gelene kadar panda yoldaşları biliyorsunuz zaten. Şöyle bir gideyim bakayım, belki gelir hemen. Ya bunu özel bir listeleme şeyi olsa keşke de böyle bakabilsek ya da var mı bilmiyorum. Ben mi göremiyorum. üç tane falan bir panda deseni olması lazım diye hatırlıyorum. Onlar oyuna arkadaşlar, ha, biri bu, biri bu, biri bu. Bunlar oyuna tekrar geliyor yoldaş olarak. Onu da söyleyeyim. Ayrıca arkadaşlar hemen şunu da göstereyim. Yeni bir emoji geliyor. Basketbol topu var adamın elinde. Acaba diyorum böyle bir basketbol setleri, basketbolcu setleri gelecek mi? Bunlar popüler çünkü. Gelse alır mısınız? Yorumlara yazın. Böyle bir emoji geliyor. Ayrıyeten de yeni bir saçımız geliyor arkadaşlar oyuna. Güncellemeyle beraber. Arkadan şeyli şöyle bakarsanız ön taraftan da bu şekilde gözüküyor. Saç. Bunlar da böyle. Yani genel manada şu an size e, farklı bilgiler verebileceğim konular bunlardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.